Merhabalar. Uygulamaya geçmeden önce uygulamayı nasıl yaptığım, hangi adımlarla ve hangi platformlarda çalıştığını böyle kısaca bir değinmek istiyorum. Şimdi ilk başta şöyle hemen kodumu açayım. Şu şekilde uygulamamızın kodu bu şekilde. Şimdi şöyle hemen basitçe bir yüz görüntüsü alacağım. Bu yüz görüntüsü üzerinden uygulamayı anlatmaya geçeceğim. Şöyle açılmasını bekliyorum. Evet. Şimdi bu gördüğümüz noktalar Dlib Kütüphanesi'nin uygulamış olduğu, yüze uygulamış olduğu noktalar. Şimdi bu yüz üzerinde bu noktaları nasıl uyguluyor? Daha önce bu Dlib Kütüphanesi ile beraber entegre çalışan bir dosyamız var. Şöyle göstereyim. Şu dosya 68 noktalardan oluşan, yani yüz noktasından, landmarklardan oluşan bir dosya. Bu ne bu? Bu eğitilmiş veriler. Yani daha önce birileri almış. Fotoğraflar üzerinde verileri eğitip bizim için bir dosya oluşturmuşlar. Tabi bu da ayrı bir iş. Bu dosya sayesinde, yani Dlib sayesinde kolay bir şekilde görmüş olduğunuz gibi yüzümüze bu noktaları algılıyor. İşte kaş noktaları, sol göz, sağ göz, yüz şekli, işte ağız, burun vesaire. Bunları bu kütüphane sayesinde kolayca tespit edebiliyoruz. Şimdi ben uygulamayı nasıl yaptım? Şimdi birincisi bu. İkincisi de bu noktaları alıp bize işte bu her noktanın X ve Y koordinatlarını kaydedebilmemiz için, yani daha doğrusu şöyle diyelim, uygulamaya giriş yaparken işte bunu bir veri tabanında vesaire tutacağız. Yüzümüzü tanıttıktan sonra. Şimdi bunları ne olarak tutacağız? Hani ne dosyası olarak tutacağız? Bir dizi dosyası, yani vektörel dizilerden oluşan, koordinatlardan oluşan bir dizi dosyası şeklinde tutacağız ki daha sonra gerekli karşılaştırmaları yapalım. Ben Öklit teoremi kullanarak yaptım. Bu karşılaştırma, nokta karşılaştırmalarını. Bunları ne yapıyor? Bir dosyaya kaydediyor. Şimdi şöyle düşünelim. Ben kamerayı açtım ve enrollment butonuna bastım. Yani beni tanıyıp kaydetmesi lazım bir yere. Ne işlem yapıyor onu ben kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi bu dosya sayesinde şu dediğim Dlib Kütüphanesi'nde bulunan 68 landmarks dosyası sayesinde benim yüzümdeki şekildeki, yani olan yerlere noktaları yerleştirdi. Şimdi işimiz kolay oldu. Bu noktaları yerleştirdikten sonra Bunların biz bir yere kaydetmemiz lazım. Şimdi benim yaptığım kodda bu noktalara karşılık gelen koordinatları alıyor ve bir normal text dosyasına kaydediyor. Ama bir formatta kaydediyor. Yani rastgele kaydetmiyor tabii. Bu da 128D. Yine Dlib kütüphanesiyle entegre çalışan 128D dediğimiz yine eğitilmiş bazı platformlardan, daha doğrusu verilerden oluşan. Bunun sayesinde de buradan aldığımız noktaların koordinatlarını o formata uygun bir şekilde bir dosyada tutuyoruz. Daha sonra ben yani bu kayıt kısmı bundan oluşuyor. Yani ben açtım, enrollment butonuna bastım. Benim yüzüme karşılık gelen noktaları oluşturdu. Ondan sonra noktaların koordinatlarını aldı ve bir dosyaya kaydetti. Yani Dlib kütüphanesinin Landmarks eğitilmiş verileri sayesinde yüzdeki noktaları oturttu. Ve bu 128D dediğimiz yine Dlib kütüphanesiyle entegre çalışan bu dosya sayesinde, eğitilmiş veriler sayesinde bunları o formatta bir dosyaya kaydetti. Yani benim o dosyada şu an ne var? Benim yüz vektörlerim var. Yani şu noktaların X ve Y koordinatları kayıtlı bir şekilde duruyor. Daha sonra geldik sign butonuna. Sign butonuna bastığımız zaman yani hiçbir şey sanki olmamış gibi. Şu an veri tabanında kayıtlı bir veriler var ama ben tekrardan giriş yapıyorum. Giriş yaptığım zaman da ne oluyor? Tekrar bu şekilde benim yüzüme karşılık gelen noktaları oluşturuyor. Ondan sonra bu noktaların koordinatlarını çekiyor. Daha sonra o dosyanın içindeki koordinatlarla bir mesafe, yani Euclid teoremiyle karşılaştırıyor bunu mesafesel olarak. Belli bir eşik değeri var. Ben yaptığım kodda 0.4 eşik değerinde çalıştım. Bu 0.4 değerinin eğer üstündeyse çıkan sonuç aradaki mesafe, demek ki bu yüz ona ait değil. Eğer 0.4 eşik değerinden küçükse de demek ki bu yüz, yani benim şu an kameradaki yüzüm o veri tabanındaki kayıtlı vektörlerle aradaki mesafe 0.4'ten küçük olduğu için demek ki bu benim. Yani bu şekilde mantık. Hızlıca tekrar bir üstünden geçmek istiyorum. Enroll butonuna bastım. Benim yüz vektörlerimi aldı, bir dosyaya kaydetti. Sonra sign butonuna basınca oradan tekrar kamerayı açtı. Şu nokta, yani yüzümdeki tekrar farklı kişiymişim gibi yine noktaları aldı, koordinatları. Orada bir mesafe, Öklit teoremine mesafe karşılaştırması yaptı ve mesafe işte 0.4'ün altındaysa veya üstündeyse diye true ya da false değer gönderdi. Yani işlem bu şekilde. Şimdi bunu kapatıp şöyle kapatmaya çalışacağım.
Nereye geçtim? Bu sefer kodumu çalıştırmaya geçtim. Yani uygulamayı göstereceğim. Şimdi ben bu uygulamayı yaparken şöyle hangi platformda yapabilirim diye biraz araştırdım. Çünkü bunun içinde bir sürü eklentiler oluyor. Yani Python tam Python dili ama şimdi diğer mobil geliştirme ortamları işte Android Studio vesaire. Bunlarda Python dili kullanılmıyor. Şimdi Python diliyle kodladığım için bunu mobil ortama bir şekilde taşıyabilmem lazım. Bunu araştırdım. Bunun içinde Kivy diye bizim bir eklentimiz var. Bunu import ederek sistemimize, yani dosyalarını yükleyerek Python dilinde yazdığımız uygulamayı bir nevi APK'sını oluşturarak mobil ortama taşıyabiliyoruz. Şu an benim yaptığım uygulama aslında, yani bilgisayar üzerinden gösteriyorum ama bir mobil uygulama olarak düşünebiliriz. APK'sını daha oluşturmadım çünkü. Ama yani şu an göründüğü gibi bu şekilde bir şey çıkacak. Çünkü bu Kivy uygulamasında çıkan bir pencere. Yani mobil uygulama olarak düşünebiliriz. Şimdi onun dışında Dlib kütüphanesi bu CV2 dediğimiz OpenCV'de sadece şey için kullandım. Yani bu projeyle aslında bir alakası yok. Yani çok olarak. Yani Dlib kütüphanesi bu tanıma işlemleri, yani yüz verilerinin kaydedilmesi, alınıp kaydedilmesi, tekrar ondan sonra sign'a basınca yüz verilerini alıp karşılaştırma yapılması falan. Bunlar Dlib kütüphanesi sayesinde olan bir özellikler. OpenCV'de sadece basit bir iki işlemde kullandım. Yani işte kamerayı aç, capture al. Daha sonra işte onu gri formata dönüştür. Çünkü bu gri formatta çalışıyor bu dediğim Dlib fonksiyonları. Yani bir iki parça iş için, yani yoksa OpenCV ile pek bir işim olmadı. Yani çok. Dlib aslında. Burada belirleyici olan Dlib kütüphanesi. Şimdi çalıştırdım uygulamayı. Şimdi şuraya dikkat çekiyorum. Şimdi şu kısımda, masa üstünde bu kısımda herhangi bir dosya yok. Onu neden söyleyeceğim şimdi anlatacağım. Şimdi enrollment, yani benim şu an herhangi bir veri tabanında herhangi bir şey yok şurada masa üstünde. Enrollment'a basıyorum. Evet. Şu an bakın bir veri geldi. Bunu öylesine kaydettim. Yani yüz görüntüsü, onu da kaydettim. Oradan alıyorum. Şimdi asıl önemli olan data.csv dediğimiz dosya. İşte benim dediğim gibi o yüz landmarklarında işte 68 tane nokta var. Onların koordinatlarını aldı. Burada 128D dediğim yine formata uygun bir şekilde kaydetti. Bakın bu benim yüzümün koordinatları. Yani o noktaların, 68 noktanın koordinatı diye düşünebiliriz. Dizi şeklinde böyle atıyor burada. Şimdi bu herkeste farklı olur. Fotoğrafa göre ufak tefek oynamalar olabilir ama Şöyle işte dediğim gibi. Şimdi buraya kaydettik bunu. Kaydettikten sonra işlemi bitti enrollment kısmıyla. Şu an kayıtlıyım. Yani yüzümü tanıdı ve buraya kaydetti verileri. Şimdi ben sign'a basıyorum. Şöyle yapıyorum. Hemen deneyeyim. Sign'a bastım. Bakın ne oldu? Şurada başarılı yazdı. Giriş başarılı. Şurada da hoş geldin Hasan diye bir sayfa. Yani şöyle. Evet, özür diliyorum. Kısa bir kesinti oldu. Şimdi dediğim gibi başarılı yazdı ve sayfaya giriş yaptı. Şimdi çıkışa basıyorum. Tekrar başa geldik. Hemen ne yapıyorum? Direkt zaten webcam'in ışığı yanıyor. Çünkü görüntü alıyor bizden, bir capture alıyor. Tekrar enrollment'a basıyorum. Şöyle göstereyim. Aslında şöyle gösterseydim daha iyi olacaktı. Tekrar basıyorum enrollment'a. Hani şuradaki değişimi görmeniz amacıyla. Evet. Şurada bakın güncellendi zaten burası direkt. Yani tekrardan ben bir görüntü aldım ve veri tabanına attım. Şimdi tekrar sign'a basıyorum. Giriş başarılı dedi ve beni sayfaya yönlendirdi. Aslında burada şöyle bir şey var. Yani ben o butona bastım diye, sign butonuna bastım diye bu sayfaya gelmedi. Benim yaptığım işlem şu şekilde. Ben sign'a bastım. O sign benim yüz verilerimi aldı. Yani kamera açıldı ve şuradaki data CSV'deki yüz verileriyle Öklit teoremiyle bunun bir karşılaştırmasını yaptı. Aradaki mesafeyi ve eşik değerinden küçük olduğu için, yani benim yüzüm olduğu için beni bu sayfaya attı direkt. Yani kendi sayfama giriş yapmış oldum. Şimdi bir de şey yapacağım. Sign diyeceğim ama böyle yüzümü böyle bir tuhaf yapacağım. Yani bir şöyle söyleyeyim. Yani yüzümü normalden daha farklı bir şekle büründüreceğim. Böyle yani beni tanımasın diye. Öyle söyleyeyim. Şu an yüzümü ekşitiyorum. Sign'a bastım. Başarısız dedi. Yani herhangi bir yer açılmadı. Yani dediğim gibi uygulama bu şekilde çalışıyor. Bu aslında bir mobil uygulama. Kivy üzerinden yaptığım için yani mobil ile Python'ı birleştiren, o aradaki köprü görevini gören bir uygulama. Tabi bunun normal APK'sını çıkarıp mobil ortama da aktarabiliriz ama anlatması kolay olsun diye yani aslında sistem bu şekilde. Enrollment'a basıyoruz. Yüz verilerimizi alıp data CSV'ye kaydediyor vektörleri. Daha sonra biz giriş yapacağız. Sign'a bastığımız zaman o vektörlerle sign'a bastığımız zaman kamera açılıyor. Bizim vektörlerimizi karşılaştırıyor, yüz vektörünü ve şöyle tekrar deniyorum. Ve beni tanıdığı için beni direkt sayfaya atıyor. Yani uygulama bu şekilde.